İlaç devlerinin yeni çılgınlığı. Bakınız, obezite iğneleri mucize mi diye bir yazı dizisi başlatmış Sözcü gazetesi. E, tarihte bir Haziran iki bin yirmi beş. Haftada bir iğneyle zayıflamak modern çağın devrimi diye onların lanse ettikleri ifadeyi buraya koymuş. İçinde bir epeyce bilgiler var. Bu yeni devrim gibi gösterilen ürünün tehlikeleri bilimsel olarak da tespit edilmiş. İnsanların böyle kolay yollara başvurup da geri dönülmesi mümkün olmayan sonuçlara erişmeleri kaçınılmaz olacak. Bakın, kas kaybı riski yağla birlikte kas dokusu da azalıyor. İşte pankreatit denilen pankreas iltihabı, safra kesesi sorunları, bütün bunlar insanlara gelen tehlikeler. Estetik mi, sağlık mı, bunu hem iyi değerlendirmek lazım, hem de bizim e, ürünümüzden bahsedeceğim az sonra. E, bu obezite iğneleri kalori alımını e, dramatik bir biçimde düşürürken vücut hem yağı hem kası enerjiye çevirmeye başlar. Çünkü kalori kısıtlandığında ilk kullanılan yağ değil, karışık doku kaybı olur. Açıklama oldukça uzun. E, dolayısıyla ben bu tehlike için e, hem uyarmak istedim, hem de hem de rüzgarda var. Gazeteyi tam tutabilme imkanım olmuyor. Hem de bizim bir e, ürünümüz var. E, daha doğrusu iki ürünümüz var. Birisi çorba grubumuz, yüzde yüz kalsiyum, kolajen, e, vitaminler, mineraller içeren. Hem de bir e, toz gıda ürünümüz var. E, onun adı Kalsijen Vital. E, onunla da e, hem yeme ihtiyacını azaltan bir e, uygulamamız var. Özellikle kilolarından kurtulmak isteyenler için. Yemeklerden yarım saat kadar önce bir tatlı kaşığı iki bardak suyla içildiğinde e, sofraya gidene kadar, yani yarım saat zarfında e, insanlar yarı yarıya tok olduklarını e, hissediyorlar ve e, porsiyonlarını azaltıyorlar. Ama e, gıda eksikliği yaratmıyor. Çünkü e, az miktarda yağ, e, bolca protein, kalsiyum, kolajen, e, on taneden fazla vitamin ve otuz taneden fazla da mineral içeriyor. Tok ve dinç oluyor insanlar. Ben kendimde de bunu uyguladım. Haftada en az bir kilo, eğer e, iş sıkı tutulacak olursa bir buçuk kilo da vermek mümkün. Yani ayda dört ila altı kilo vermek mümkün. Merdivenler ikişer ikişer çıkılabilir bizim bu ürünümüzün e, katkılarıyla. E, tabii doping ürünü değil, doğrudan doğruya e, beslenerek iyileş faslından bir üründür. E, bunları insanların bilmesini istedim.